Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ya da Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bir tane oyun oynayacağız işte. Bilememse biz
Şeyi şey ya.
arkadaşlar hangi oyun oynasam yorumları yazacaksınız bir gün.
Bir şey aldım bayağı. Bayağı.
Bir tane oyun oynayacağız. Ben bugünlük diyorum.
O da tane.
Bu oyunla başlayacak Minecraft. Brawl Stars Minecraft savaşın yerine.
Bir şey şey aldım.
Bundan sonra Minecraft savaş oynayacağız.
Bir, bir şey aldım.
Arkadaşlar bundan sonra bir şeyler oynayacağız. Bura Minecraft'la Minecraft, bu oyunla Minecraft savaş oyunu olacak. Arkadaşlar bu arada sesini kıstım. Benim sesim daha iyi duyabilmeniz için. Arkadaşlar bu arada bir şey demeyi unuttum. Video geçmeye video geçmemi istiyorsun. Videoya daha geçmedim. Bir yapacağım. Arkadaşlar burada video like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar başladım. Hmm. Arkadaşlar bir tane güzel araba alacağım ama bize. Şuraya bir tırmanayım, oradan her şey daha iyi görünür. Silahlarımdan hangisini alsam? Hiçbirini almaya gerek yok mesela. Bombayı da alamam. Gerek değil. Arkadaşlar bombayı aldı. One pin. Arkadaşlar bende bomba var. Birisi bize saldırmaya kalkarsa biz de ona bombayla ateş ederiz. Pompalı. Oh, güzel bir araba bulduk. Aşağı atla. Abi bekler misiniz? Ablacığım bir bekleyin. Araba, arabanıza binmem lazım. Yer sessiz ol. Arkadaşlar bu arada Yaren dediğim kişi benim kardeşim. Arkadaşlar! Arkadaşlar benim ismim Yakup Avcı. Ne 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 ne. Araba güzel değil mi? Arkadaşlar bir tane hırsızlık yapacağım. Ondan başka bir şey yapmayacağım. Bir tane araba çok güzel arayacağım. Bulamazsam da fark edilmiş arabalardan birisini alırım. Polis arabası alırım. O görmüştük galiba. Arkadaşlar durun. Bu arabanın aynısını gördüm. Bu da biraz hızlıymış ha. Arkadaşlar bunu alalım. Yarın yapma. Yarın yapma. Biz de virüs. Arkadaşlar bu arada bu arabayı alacağım. Fark edilmiş. Bu hırsızlık denilmiyor bu oyunda. Çünkü bu arabaları Beni peşimden birisi geliyor. Abi neye ateş ediyorsun? Siz kötü müsünüz? Adam bize saldırıyor arabayla.
Ay valla.
Arkadaşlar bu arada adam peşimde. Onun arabasını çalmışım galiba. Ben normalde öyle hiç saldırmazdı. Ha sevdiğim kaçma. Arkadaşlar son bir tane hırsızlık yapacağız dedik. Hırsızlığı da bu arabaya harcayacak. Ha, araba bizi geçiyor. Hızlı bir araba bu arkadaşlar. Adamdaki araba o kadar bir hızlı ki. Göreceğiniz kadar hızlı. Şaşıracaksınız. İnemek. İn abi yoksa ateş ederim. Abla sen miydin? Senin arabanın aynısını. Ben gidiyorum. Al beni. Peşime düşman çıktı bu da. Arkadaşlar bu arada bir yere gideceğiz işte. Çok uzak bir yere gideceğiz bugün sizlerle bununla, bu arabayla. Tek bu arabayla. Başka hırsızlık yapmayacağım dediğim gibi. Dediğimiz gibi. Başka hırsızlık yapmak yok. Trafik kurallarını da unuttum. Trafik kurallarını uyayım. Arkadaşlar çok hızlıyım. Durduramıyorum kendimi. Aa! Arabam döndü. Dur. Arkadaşlar. Suya düşme. Araba bozuldu.
Al Allah'ım.
İşimiz bitti lan. Arkadaşlar bu arada korna çaldı. Bir tane arabanın kornası çalmış. Çaldılar. İşte bir tane araba buldum. Durar mısınız abi? Son bir tane hırsızlık, o da motor bisiklet hırsızlığı. Arkadaşlar kendimi öldürdüm. Öldüğümüz için bu oyuna devam etmeyeceğiz. Bu Minecraft savaşı da kaybedersek hiç devam etmeyiz. Hiç. Yeniden bu oyuna dönerim. Bu da son olur.
Dinliyor, dinliyor, dinliyor.
İşte Minecraft burada. Minecraft savaş oyunu bu.
Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp. Otobüsünün da yukarıda. Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp. Otobüsüne karşı çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp.
Arkadaşlar adamımız bu. Oyun çılgına döndü bir an. Bu arada benim kardeşim şarkı söylüyor.
Pip pip pip. Pip pip pip.
Arkadaşlar şimdi şarkı söyleme zamanı.
Pip pip.
Bir an susar mısınız?
Pip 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 pip.
Şarkı söyleyeceğiz. Ya hemen şarkı söyleyeceğim, bekle. Bu savaşta en iyisi kimdir? Kimdir?
Bu savaşı kim kazanır da bu ne beter.
Ding dong.
Yaren sus. Balkonda söyle. Bu ne beter bu savaşla.
Ya şey işte bu. Bu.
Savaşa başlayacakken neler oluyor da bunu bilmek istiyorsan.
Anasana.
Bu ne beter de, bu ne çizgili de, ne beter de, bu ne beter savaşta.
Şey abi.
Arkadaşlar bu arada YouTube Star arkadaşlar bu arada bu, bu ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu iki tane şarkı yükledim duruma. Yani YouTube'a yeni şarkılar yükledim. İki tane. Ama ikisi de aynı, farkı yok. Birisi biraz sona kadar. Birisi sonuna kadar biraz gidiyor. Birisi de en baştan söylüyor. Kara Gece Gözlerimi şarkısını biliyorsanız bunu ister izleyebilirsiniz.